Bölüm 4. İyilik başka şey diye geçirdi içinden. Yıllar sonra bile ihtiyarı rahmetle anıyordu. İyi adamdı, cesur adamdı. Ceplerine fazladan 5-10 kuruş koyduğu için değil, nasıl yaşanacağına dair kimseye zarar vermeyen yeni bir yol açtığı için iyiydi. Diz boyu karda, takip edilebilecek sonu uçuruma götürmeyen bir rota belirlediği için cesurdu. Dünya istemediği yolda yürüyenlerin kahrıyla doluydu çünkü. Kendi yollarının ne olmadığını fark ettikleri günü hatırladı. Sonunda okulları bitmiş, mezun olmuşlardı. Diplomaları iki kitap arasına katlayıp sararmaya bırakırken garip bir boşluk doğmuştu hayatlarında. Sahada sürekli top isteyen oyuncunun sonunda ayağına gelen pastı mezuniyet. Gol zamanıydı artık ve taraftar gözünü oyuna dikmiş, nadir gelişen atağın gole dönüşmesini bekliyordu. Ama pastan pasa değişiyordu iş. Kimi kağıtlar zor kazanılıp kolay iş bulduruyor, kimi katlanıp kitaplar arasında saklanıyordu. Ekmek yedirmeyen iki kağıt parçasıyla kala kalmıştılar. Kimseyi de suçlayamazlardı. Onların da işine gelmişti onca yıl hiçbir şey yapmadan diploma almak. Uğraşmamışlardı bile. Geleceğe dair uzun vadeli tek plan yapmamışlardı. Güz rüzgarları sert bir kışı peşine takıp sürüklerken yazdan kalan paraları suyunu çekmiş, borçları birikmişti. Bir sabah mezarcı aceleyle kolundan tutup yürü demişti. Şehrin diğer ucuna giden bir otobüse atmışlardı kendilerini. Çamurlu, çukurlu yollara girip çıkmıştılar. Derme çatma evlerin önü son model arabalarla dolu, bahçe kapıları demir mazgallarla tahkim edilmiş tuhaf bir mahalleye varmıştılar. Sokağın birinden sinkaflı küfürler, diğerinden darbuka sesleri yükseliyordu. Sora sora merdiven altı bir kahvehanenin önünde bulmuşlardı kendilerini. Ne işimiz var burada? Konuşma. Bodrum kata inen dar bir merdivenden yeraltı bir mekana girilmişti. Yarım camlardan sızan ışık havalandırma pervanesinin dönüşüyle kırılıyor, kahvehane her an kan gölüne dönebilen meşhur Meksika barlarını andırıyordu. Mezarcı ocağın başındaki adama yanaşıp selam vermişti. Selamünaleyküm abi. Ali Usta'nın selamı var size. Hangi Ali? Diyarbakırlı Keleş Ali. Kırlaşmış pala kaşlarını havaya dikmişti kahveci. Aleyküm selam. Neyin olur? Ustamdı. Uzun müddet yanında çalıştım. İş istiyorsan yok. Biz Bedri abiye bakmıştık. Cezvede köpüren kahveyi fincana boşaltırken iki yabancıyı yarım bakış tartmıştı Palakaş. Tanımıyorum. Ayıptır söylemesi tabansız Bedri derler. Bilirsin belki. Çok da uzaktan geldiydik.
Bıkkın bir edayla, "Ne edeceğiniz Bedo'yu?" "Ustamın ona selamı var." İki yabancıyı bardağa döktüğü çaylar gibi uzun uzun süzdükten sonra uzak bir masada gazete karıştıran esmer, kel kafalı birine seslenmişti. "Bedo, bunlar seni soruyor." Bedri önce iki gence, sonra kahveciye bakıp öfkelenmişti. "Her gelene beni gösterme demedim mi gevşek? Az ye de kendine bir uşak tut da var." Bu latif tanıtımdan sonra mezacı çekingen bir eda ile Bedri'nin masasına seyirtmişti. "Selamünaleyküm ağam." Sesine şive katarak, "Keleş Ali Usta'nın selamını getirdim." Kara suratını buruşturmuştu Bedo. "Oğlum keleş meleş ne ayaksınız siz?" "Abi ufak bir mesele için rahatsız ettik." "Ne istiyorsunuz?" "Para işi abi." "Ne parası lan?" "Ağam yabancı değiliz. Ali Usta hemşerimdir. Yolsuzluk yanına uğradık. Seni söyledi. Biraz para almak istiyoruz." Çevreyi şöyle bir yoklayıp, "Oturun, şartları da söyledi mi?" "Evet." "Birini de ben söyleyeyim. İşin içinde bir ibnelik varsa." "Olur mu ağam?" Bedri'nin siyahi basketçileri andıran esmer suratı loş salonda iyice kararıyor, kel kafası pürüzsüz çorak bir çölü andırıyordu. Yırtık ayakkabı ağzı gibi öne sarkmış dudağını şöyle bir yalayıp, yırtık ayakkabı ağzı gibi öne sarkmış dudağını şöyle bir yalayıp, "Elimde bir tek yüzlük var. 35'ten veririm." "300 liramız var." "Ülen onca tantana 300 lira için mi?" Civarın en iyi kalpazanıydı Bedo. Yaptığı parayı kimse makinesiz gerçeğinden ayıramazdı. Tam bir at hırsızına benzeyen tipi, çocuk mezarını andıran elleriyle usta bir kalpazandan çok Türk filmlerinin sürekli dayak yiyen figüranlarını andırıyordu. "İyi dinleyin. Üstünüzde sadece bir tane taşıyacaksınız. Diğerlerini saklayın. Yakalanırsanız başkası verdi dersiniz. Bir tane ise sorun çıkmaz. Yine de yakayı ele vermeyin. Cihazı olan marketlerden uzak durun. Her ne olursa olsun adımı vermeyeceksiniz. Yoksa başınıza gelmeyen kalmaz." Otobüs iki amatörü şehre geri bıraktığında akşam karanlığı çökmek üzereydi. Avını arayan, açlıktan karnı sırtına yapışmış iki sırtlan gibi suratı asık, sessiz yürümüşlerdi dükkanlar arasında. Marketler, mağazalar, ışıklı tuzaklardı onlar için. Daha izbe yerlerde korunaksız yuvalara musallat olacaklardı. Uzun müddet dolanıp durmuştular. Yemek kokuları ciğer dağılıyordu. Çoğu esnaf kepenklerini indirmişken Arnavut kaldırımlı taş sokakların birinde bir manav ilişmişti gözlerine. Kelepir haline diş bilemişlerdi. 10-12 yaşlarında bir çocuk boyundan büyük bir çalı süpürgesiyle içeriği süpürüyor. Etrafta herhangi bir yetişkin görünmüyordu.
Meto sokağı yoklayıp desteden bir yüzlüğü ortağının eline tutuşturmuştu. Ne demişti Bedri? Beraber gidemezlerdi. Vay uyanık, niye ben? Sen memur yüzlüsün. Benim sıfatta meymenet yok. Hakikaten yoktu. Yaptığının çok da kötü olmadığına kendini ikna ederek tamam demişti Akif. Açken çalan hırsız denir miydi? Millet her türlü yolsuzluktan kamyonla götürürken bir yemek parasının lafı bile olmazdı. El kadar çocuk paranın sahtesini nereden bilecekti hem? Yüzlüğü alıp hızlı adımlarla sokağa geçerek dükkana girmişti. Merhaba yakışıklı, ustan yok mu? İçerisi mis gibi meyve kokuyordu. Tabiat ananın her sene üşenmeden toprağa döküp koca bir dünyayı beslediği meyvelerden. İçinde çeşit çeşit meyve ağaçları olan güzel bir bahçesi olsun istiyordu. Ömrü kiraz yiyerek geçsin. O ağaçlarına baksın, ağaçları ona. Şu dünyada kimseye bulaşmadan geçip gitsinler. Usta yok, babam var, namaza gitti. İyi bakalım. Ne kadar elma? 5. Ver 2 kilo. Çocuk çevik hareketlerle poşeti doldurup tartarken parayı uzatmıştı. Bozuk yok mu amca? Tezgahın tahta çekmecesini çekip içindeki bütün parayı toparlamaya girişmişti küçük. Hepi topu 85 lira. 5 tane de bozukluk. Buyurun. Babasının koparacağı yaygaradan habersiz. Belki de karakolluk olacaklardı. Alsana amca. Uzaktan mezarcının öksürük sesleri geliyordu kulağına. Sotede kıvranıyordu iblis. Para üstü amca. Buruşuk topağı katlayıp almış, biri ardından bağıracak korkusuyla köşeye yürüyene dek neredeyse dizlerinin bağı çözülmüştü. Aldın mı? Kafa sallamıştı. Aslanım benim, uzayalım. Meto. Ne? Kasadaki bütün parayı verdi çocuk. İyi, ne yapalım? Belki de sabahtan beri bütün alışverişleri bu. Keyifsizce homurdanıp, ne yapalım yahu, biraz uyanık olsunlar o zaman. Parayı cebine koyarken gözlerini üzerine dikmişti Akif. Bizim gibi garibanı mı tokatlayacağız? Yok artık. Yakışır mı be mezarcı? Baksana şuna. Belki bununla kirasını ödeyecek adam. Belki şu çocuğa kitap alıp okula yollayacak. Belki çocuğun ablasının gözleri de kördür. Bunu ameliyat parasına katacak. Sonra sen kıza aşık olacaksın. 2 dakikada amma film yazdın. Etme eyleme hoca. Bütün paramızı bunlara vermedik mi? Taş mı yiyeceğiz biz? Bir an susup dükkanın derme çatma haline bakmıştılar. Midelerinin gurultusu süpürgenin hışırtısına karışırken soğuk bir rüzgar geçmişti sokaktan. Dereden geçerken at mı değiştirilir kardeşim? Tamam, gidelim o zaman. Durup dururken keyfini kaçırıyorsun adamın. Her koyun kendi bacağından.
Dönüp dükkana bakmışlardı. Emrah kılıklı velet kapının önüne çıkmış, her an ağlayacakmış gibi duran kara gözlerini iki yabancıya dikmişti. Hay böyle işin ızdırabını. Ortalık yerde öylece dikilerek dikkat çekiyorlardı. Meto istemeye istemeye parayı da elmayı da geri uzatınca poşeti kaptığı gibi götürmüştü Akif. Fakat Emrah satılan malı geri almıyordu. Mecburen cepteki son onluğu vermiş, yüzüğü ve elmayı almıştı. Soğuk sonbahar akşamı buz gibi meyveleri ısıra ısıra bodrum kata makarna yemeye yürürken Meto yol boyu konuşmamıştı. Kalpazanlıktan sonra üç kağıt işlerinin adamı olmadıklarını anlamışlardı. Kimi karınca esse 3 gün unutmaz, kimi adam vursa dönüp bakmazdı. Şükür ki henüz ilk safhadaydılar. Doğuştan memurdu onlar. Basit, düzenli bir hayat, arada çıkılan tatiller, ne öldürür ne güldürür bir maaş. Evlenip çoluk çocuğa da karışılırsa tamamdı. Ne güzel hazır bir şablon vardı ellerinde. En tutulan yoldu üstelik. Az geçim derdi, az mutluluk. Onca insandan daha mı akıllıydılar da abuk sabuk işlerin peşinde koşuyordular. Yaşama tutunmayı öcü gibi görmekten vazgeçmeliydiler. Kimse onlara patronsuz, amirsiz bir dünyanın sözünü vermemişti. Binlerce yılın düzeniydi bu. Paylarına düşen az çok belliydi. Onunla mutlu olmayı öğrenmeliydiler. Ciddi misin sen? Ciddiyim demişti Akif. Oturup memuriyet sınavlarına hazırlanacaktı. 3 kuruşa el kapısında çalışacağına parçası olduğu devletin memuru olacaktı. Kolay mı o iş? Uğraşana kolaydı. O günden sonra bütün gayretini sınava harcayarak Tanrı'ya da zeytin dalı uzatıp af dileyecekti. Arkadaşının kararına gülüp geçmişti Meto. Sabah unutacaktı nasılsa. Düzen onların mayasında yoktu. İkisi de kravat takıp masa başında devlet tutacak adamlar değildiler. Ertesi gün ilk iş masasının başına geçip kitap deftere karışan arkadaşını görünce şaşırmıştı. Şaşırmıştı ya, bir gram da etkilenmemişti. Bildiğini okumaya devam edecekti o. Yaşam planlar yaparak öldürülmeyecek kadar değerliydi. Yine geçici işlerde hoşuna gittiği sürece çalışıyor, kafasına eserse birkaç işsizin peşine takılıp günlerce kayboluyordu. Bu gidişler ve Akif'in bitmeyen çalışmaları iki arkadaşı aynı evde neredeyse birbiriyle görüştürmüyordu. Kapandığı odada zamanla yarışan aday boşa harcanacak bir tek dakikaya bile tahammül edemiyordu. Her şey bir düzen içinde olmalıydı. Vakitlice uyuyor, vakitlice yiyordu. Meto'nun dumanlı partileri bu düzeni bozdukça iki dostun arası da yavaş yavaş açılıyordu. Aynı yolda yürümenin neticesiydi dostluk. Kafalar değişince yollar, yollar ayrılınca duygular da değişiyordu.
Meto'nun bitli bir hippiyle eve geldiği gecenin birinde iki dost berbat bir kavgaya tutuşmuştular. İkisi de birbirlerini çürümekle suçlamıştı. Bile isteye hayatlarını mahvediyorlardı. Nasıl bu kadar aptal olabilirlerdi? Gerçeği görmüyor muydular? Saatlerce bağırıp çağrışmıştılar. Ağza gelecek ne varsa söylenmişti. Ve mezarcı uykusuz geçen o gecenin sabahında hippisini yatağında bırakarak veda bile etmeden çıkıp gitmişti. Umursamamıştı Akif. İlk zamanlar mutlu bile olmuştu gidişine. Doğru dürüst çalışabiliyordu bu sayede. Fakat günler geçtikçe büyüyen bir boşluk zihninden başlayıp bütün evi doldurmuştu. Sokak kapısının her ciyaklamasında merdivene kulak kabartmış, her seferinde uzaklaşan sesin bir kez olsun kapısında çoğalmasını beklemişti. Günler geçtikçe o kavganın son görüşmeleri olduğunu anlamış, dilinden dökülen her şeye bir kere daha kahretmişti. Dönmeyecekti iblis. Dönmeyecek ve hayat boyu özleyip pişman olacağı bir hayalet olarak aklında kalmaya devam edecekti.